Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz sizi sorarsanız biz çok iyiyiz. Şu gün şey bugün akşam yemeği yapacağız. Akşam yemeğimizde ne var? Patates var. Böyle şöyle göstereyim patatesi. Bir saniye. Patates yapacağız. Şöyle beş tane patem var. Çok kişi değiliz. Çocuklarla kendim varım. Onun için misafirimiz falan şu anda yok. Şöyle önceden doğramış soğanım vardı. Yoyulmasın diye bunları koyacağım. Şöyle soğanımı soydum ama bunu böyle bu doğranmış olan yoyulur diye ben onları koymak istiyorum. Onun içine de tekrar bu soğanımı kapatacağım. Burada kalsın. Çünkü ben onu önce doğradıydım, kullanmadık. Kapatayım. Şimdi patates yemeğimi soğanlarını koydum. Biraz da yağ koyacağım. Ocağa koydum. Bir tarif için değil. Bu arada nasılsınız? Nasıl gidiyor Ramazan ayı? Allah oruçlarınızı kabul eylesin inşallah. İçinde bizimkini de kabul eylesin. Şöyle kameram da çok yakın oluyor ama tüpü gösteremeyeceğim. Çünkü o taraftan da ters oldu. Ters olduğu için arkadaşlar siz beni göremiyorsunuz şu anda. Ateşimi yakıp altına suyunu koyup soğanımız kavrulurken ben patatesleri doğrayacağım. Şu soğanımı da kaldırayım. Şöyle doğramamıştım. Biberlerimi doğrayayım. Bir de akşam yemeğine pilav yapacağım. Patates hırtlatacağım. Bu kadar arkadaşlar. Fazla bir şey yapmayacağım. Çünkü akşam bir yedik mi başka da yenmiyor. Kalıyor, yoyuluyor. Çöpe döküyoruz. Onun için de çocuklar okula gitti bugün. Bugün ben ne yaptım? Çocukları okula yolladım. Ev temizledim. Çamaşırları yıkadım.
Ondan sonra biraz televizyon izledim. Akşam oldu. Ondan sonra da saat saat şu an dört olmuş. dörtte de yemeğe başladık. İnşallah yetişir. Yetişir Allah'ın izniyle. dört, beş, altı, yedi, yedi buçuk dokunuyor bizim buradaki ezanlar. yedi buçuk. Önce yedi yirmideydi. Sonra buçuğa geldi. Bitene kadar sekiz olacak Allah izin verirse. Patateslerimi doğrayayım. Bugün de değişik olsun dedim. Ne yapayım diye her gün düşünüyoruz. Çarşıya hemen hemen oruç olunca da çıkamıyoruz arkadaşlar. Değişik şeyler, böreklerini yapmak istiyorum ama çarşıya fazla çıkamıyorum. Onlar kaynarken şunu da doğrayayım. Soframızı da kurarız. Kuru yufkamız var. Ondan kuru yufka sulayacağız. Ve hazırlayacağız. Bugün şöyle patateslerimi doğradım arkadaşlar. İki başta sarımsağım var, soyayım. Onu buraya ıslatayım. Domates sosu koyacağım içine yemeğimi. Yemeğimizi şöyle sosla kaynıyor burada arkadaşlar. Onlara biraz, ona biraz tuz ekleyeceğim. Şöyle doğalından olaraktan çekiyorum yani bu şeyleri, videomu. Bu kaynaya dursun. Şöyle şehriyemi koydum. Biraz da pilav yapacağım arkadaşlar. Zeytinyağı kullanıyorum ben bu arada hepsine. Sadece kızartmaya hazır yağ alıyoruz. O da yanmasın diye.
Kalanına hep zeytinyağı kullanıyoruz. Bu sene zeytinyağları da çok pahalıydı arkadaşlar. Daha da pahalı. Buralarda neredeyse altmış liraymış yağlar. Burada zeytinyağlar altmış liraymış ama biz daha önce otuzdan almıştık. Tabii yeni çıktığında otuzdan aldık biz. Bunlar kavrulurken iki çeşit yemeğimiz işte, bir yemek bir de pilav yapacağız. Şimdi şöyle döndüreyim. Şu kadar hoşafımız var, inşallah çocuklarla beraber yeriz, yeter. Zaten dört kişiyiz. Patates böreğimiz, dünkü böreğimizden var. Allah bereketini arttırır inşallah. Şöyle patatesimi şöyle çevireyim. Patatesimi koyalım. Şurada da iki bardak suyum var. Bir bardak pirince, iki bardak da su ekliyorum. Pişmeye bırakacağız arkadaşlar. Şöyle. Ramazan gününde yoymayalım pirinçlerimizi. Yemeklerimiz pişiyor. Şöyle pişmeye bıraktık. Biraz da salata yapayım arkadaşlar. Şu kadar lahanam varmış. Onunla biraz salata yapacağım. Sadece bundan yapacağım. Başka bir şey kalmamış şu anda. Hiçbir yere de gidemem akşam akşam. Arkadaşlar salatamı yaptım.
Şöyle bak. Misler gibi oldu. Çok az oldu ama güzel oldu. Çocuklar fazla yemediği için ben de çok az yaptım. Elimle de karıştırıyorum şöyle. El lezzetimiz girsin. İşte. Salatamı yaptım. Hep yemeğim hazır oldu. Ama daha saatimiz var. Arkadaşlar pilavımı şöyle pişirdim. Göstereyim. Şöyle. Ön kameradan olunca biraz zor oluyor. Şöyle. Pilavım pişti. Bunu. Şu da yemeğim. Pilavımı da gösterdim yemeğim. Şöyle pişirdim. Hazır. Şurada salatam hazır arkadaşlar. Hoşafım hazır. Şöyle. Çiğ böreğim var. Şöyle biraz böreğim var arkadaşlar. Şöyle de ekmeğimi suladım. Şöyle aldım. Kendim çektiğim için zor oldu biraz. Böyle bunu düreceğiz. Soframızı hazırlayacağız. Şimdi bunu ben birazdan düreyim. Videomu sonlandırdığımda. Arkadaşlar böyle. Şöyle kalkayım. Saatimiz daha var. Onun için yemeğimi yaptım, hazırladım. Saat dört buçuk beş arası şu anda. Onun için biraz bekleyeceğiz. Bugünlük de bu kadar diyelim. Başka bir yemek videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bol bol dua edin. Bize, biz de size edelim. Allah'ım her kişi kazasız belasız evine kavuşturmayı nasip etsin inşallah. Hakkımızda da her şeyin hayırlısını versin Allah'ım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.